Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayım. Sizlerle birlikte bugün birkaç farklı mod inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi şu an görmüş olduğunuz gibi çok şekil bir kamyon modu olacak. İkincisi Truck Sim Map haritasına gelecek. Gerçi ben daha önce bu harita modunu incelemiştim arkadaşlar. Ancak bu videoda bir nokta on altı sürümüyle uyumlu versiyonunu sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Bu harita modu gerçekten oyunun orijinal haritasını bayağı bir genişletiyor arkadaşlar. Oyuna birkaç farklı ülke ve onlarca şehir ekleyebiliyorsunuz. Ee, birazdan sizlere dünya haritasında olayı göstereceğim. Ve üçüncüsü de Travego Mercedes otobüs modu olacak arkadaşlar. Bu üç modu sizlerle birlikte bu videoda değerlendirmeye çalışacağız. Evet, ne yapalım dilerseniz oyuna giriş yapmadan önce hemen şöyle dünya haritasından olayımıza bir bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi birçok şehri oyuna ekleyebiliyoruz. Yani oyunun orijinal haritasından ziyade görmüş olduğunuz gibi bayağı bir, e, haritamız genişliyor. Gerçekten çok güzel bir mod arkadaşlar. Tamamıyla profesyonelce hazırlanmış bir mod olduğunu söyleyebilirim. Gerçi burada şu an görüyorsunuz İstanbul, Avrupa yakası, Anadolu yakasını ufaktan görüyoruz güzel ülkemizi. Ancak maalesef İstanbul oyunda yok arkadaşlar. Öyle umuyorum ki ilerleyen güncellemelerde bizim şehirleri de olaya eklerlerse gerçekten çok güzel olur. Evet, biz şu an buradayız arkadaşlar kamyonumuzla birlikte ve buradan aşağı doğru biraz kaykılacağız. Görmüş olduğunuz gibi Paris'te normalde orijinal harita bitiyor arkadaşlar. Yani şu sınırda bitiyor, ancak bu modu eklediğiniz zaman bayağı büyük bir haritaya sahip oluyorsunuz. Evet, hemen ne yapalım? Şöyle ben şuradan çıkayım ve dilerseniz kamyonumuzun içerisine zıplayalım arkadaşlar. Evet, ben burada durdurmuştum ve şöyle devam edeceğiz. Bu arada ben kulaklığımı takmak istiyorum. Aracın o muhteşem sesini duymak için arkadaşlar. Evet, kes tıraşı abi, ver gaza. Eski kamyonculardan kim kaldı ve Selim'de de. <laughs> Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı şekil bir kamyon modu. Özellikle ben iç tasarımını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hatta şöyle bir emniyet şeridine çekmek istiyorum ve sizlere olayı dışarıdan göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi kamyon modumuz bu şekilde. Ben biraz tabii ki garajda geliştirme yaptım. Üzerine bir tane lastik ekledim. Bu biraz bize Spintires havası verebilir arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi şekil bir kamyon modu. Yalnız bu kamyon modunda karşılaştığım bir problemi hemen sizlere aktarmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi dorsenin ucu biraz yukarıda görünüyor. Bu da neden kaynaklanıyor? Aracın şasisi biraz yüksekte. O yüzden dorseleri almakta biraz zorlandım arkadaşlar. Bu anlamda biraz sıkıntı. Gerçi bu kamyon modu Goba kamyoncu haritası için tasarlanmış bir mod. Ben E T S ikiye yükledim. Muhtemelen problem bundan kaynaklanıyor da olabilir. Dorseleri almakta biraz zorlanabilirsiniz. Bu arada şöyle bir ara gazı verelim abi. Ve yolculuğumuzu yapalım. Bu kısımlar arkadaşlar, e, oyunun orijinal haritasında olmayan kısımlar. Özellikle burayı seçtim ki haritayı görebilmeniz için. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Dediğim gibi gerçekten tamamıyla profesyonelce hazırlanmış bir harita modu bu arkadaşlar. Çok da güzel manzaraları var. Özellikle şehir manzaraları harika görünüyor. Kesinlikle öneriyorum. Yani bu harita modunu yüklemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Kestir işi. Ver göz abi. Evet, şöyle bir yardıralım. Evet abi, ileride şehir var. Birazdan şehrin yakınından geçeceğiz. Ve göreceksiniz abi. Gayet güzel şehir modellemeleri. Gerçi burası kasaba gibi ama. Evet, şöyle bir geçelim. Alt geçitler, üst geçitler, manzaralar muhteşem olmuş. Ee, daha gezmediğim bir ton yeri var. Hemen şöyle bir bakalım. Evet. Çok da fazla bakmayalım, çakılırız abi. Evet arkadaşlar. Ee, gerçekten bu iki modu da öneriyorum. Ancak kamyon modu biraz sıkıntılı. Yani onun için bir şey diyemeyeceğim. Hani dorseleri almak için biraz zorlanıyoruz ama dediğim gibi Goba kamyoncu haritası için tasarlanmış bir kamyon modu bu. Ancak çok da güzel modellenmiş. Özellikle böyle iç dizaynı ve şu an sol alta bakmanızı istiyorum. Hemen şuradaki silecek, e, düğmesine mesela silecekleri çalıştırdığım zaman tuşlar tamamıyla kokpitten etkileşimli bir şekilde, e, görünüyor. Bu gerçekten küçük ama çok güzel bir detay. Yani gerçekçiliğine gerçekçilik katıyor arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi uzunları yaktığım zaman da sağ alttaki tuşlar etkileşimli olabiliyor. Bu gerçekten güzel bir detay olmuş arkadaşlar. Evet, şöyle bir gidelim. Kestir abi, ver göze. Evet, şöyle dışarıdan biraz kullanalım mı? Ne diyorsunuz? Evet. Bu arada tepede lastik var abi. Lastiğin biraz tepe karım kamerasından, e, <laughs> kıvrımlarını görebiliyoruz. Abi tam Spintires yalnız ya. Evet, şöyle bir geçelim bakalım gişelerden. Evet, dediğim gibi Truck Sim Map haritası da oyuna birkaç farklı ülke ve onlarca şehir katıyor. Gerçekten büyük bir haritaya sahip oluyorsunuz. Bu anlamda güzel bir harita modu olduğunu söyleyebilirim. Hop, şöyle bir enter'la açalım abi. Yuh, otuz yedi euro mu? Ne yapıyorsunuz abi? Gözünüzü seveyim ya. <laughs> Adam soyuyorlar yemin ediyorum. Evet, şöyle bir yapıştıralım. Taklacı sen sola geçme. Geçme bak. Spintires'tan yeni çıktım ezerim. Evet, hiç tınlamıyor bile. Espana.
İspanyol mu abi, ne iş? Şöyle bir devam edelim bakalım. Evet, bu arada iç ışıklarımızı kapatabiliriz ya. İç ışıkları yaktığımız zaman görüyorsunuz kilometre saatlerinde böyle yeşil bir ışık yanıyor. Özellikle gece kullandığımız zaman içerisi daha güzel görünebiliyor. Bu arada ben bu G P S'i ve soldaki yol bilgisayarını daha sonradan oyuna ekledim. Yani daha doğrusu oyuna ekledim derken garajda geliştirme yaptım arkadaşlar. Ve aracın içerisine yükledim. Bu tarz geliştirmeler yapabiliyorsunuz. Hatta alt döşeme, arka, üst hepsi değişiyor arkadaşlar. Yani tamamıyla kendi zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Gayet de güzel bir opsiyon sunmuşlar. Evet, saatimiz de on bir yirmi altı abi. Onu da tabii ki garajdaki upgrade seçenekleriyle aracın içerisine ekledim. Hemen şöyle soldan bir kaykılacağım abi. Evet, eleman uranyum taşıyor. Sıkıntı yok. Ver göze. Evet, karşıda kanyonlar var. Gerçekten güzel bir mod olmuş arkadaşlar bu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şöyle bir ilerleyelim. Bu arada Euro Truck Simulator ikiden banlandık. <laughs> Birçoğunuz biliyorsunuz. Ee, birkaç arkadaş sormuşlar. Abi Euro Truck Simulator iki, e, online videoları gelmeyecek mi diye. Kesinlikle gelecek arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikisiz bir oyun portal zaten düşünülemez değil mi? <laughs> O sorunu halledeceğiz arkadaşlar. Ya en kötü ban açılması, bir tane hesap açar, oyunu tekrar alır. Yine de oynarım. Kısa zamanda da online oynanış videoları sizlere sunacağım arkadaşlar. Yani kesinlikle online serimiz bitmeyecek. O zaten bitmeyecek bir serimiz bizim. Sürekli oynayacağız. Yani elli tane de ban yesek her türlü olaya akacağız abi. Sıkıntı yok. Hiçbir ban bizi durduramaz değil mi taklitçiler? Evet, yapıştır abi. Şuradan şöyle gidelim. Bu arada bu araçla dönüşlere çok hızlı giremiyoruz. Kesinlikle devriliyor arkadaşlar. O yüzden bakın hop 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 hop. Hemen bakın nasıl yattı abi sola. Evet yani sola dönüş, sol, sola veya sağa dönüşlerde çok deli tırsıyorum bu araçtan. Çünkü hızlı girdiğimiz zaman çok fena taklaya gelebiliyoruz. Yani kelimenin tam manasıyla taklaya gelebiliyoruz. O yüzden dönüşlerde dikkatli olmamız lazım. Bu arada ben sizlere söylemeyi unuttum. Oyunda bir mod daha var arkadaşlar. Trafik moduna otobüs ekliyor. Yani bolca otobüs görebiliyoruz. Gerçi şu otobüsler, yani yarım otobüsler oyunun orijinalinde de var. Ancak benim eklediğim modla birlikte uzun, yani büyük otobüsleri de görme şansına erişiyoruz arkadaşlar. Evet.
Yani özellikle o modu da sevdiğimi söyleyebilirim. Çünkü yani bütün tırları otobüs haline çevirip yani trafikte bir ton otobüs görmüyorsunuz. Ara ara görüyorsunuz ki bu da gerçekçiliğine gerçekçilik katıyor arkadaşlar oyunun. Evet, şimdi sol tarafta çok güzel bir mekan var abi. Ne iş? Evet. Şekil. Müze mi abi orası? Yapıştır. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Bu harita moduyla birlikte çok daha uzun yolculuklar yapabiliyorsunuz. Yani dört bin beş bin kilometre uzun yolculuklara da girişebiliyorsunuz. Ee, gerçekten tam anlamıyla bir uzun yol olayı oluyor. Bu arada karşıdan bir tane otobüs geçiyor arkadaşlar. Evet, bu bizim modumuz. Yani mod olayımız güzel bir şekilde çalışıyor. Ben bu modların linkini videonun açıklama kısmında sizlere atarım. Simülasyon Türk'ten indirdim arkadaşlar. Oradan dilediğiniz gibi indirebilirsiniz. Evet, şöyle bir devam edelim. Nerede abi? Evet, tam karşıda. Şöyle geçeceğim. Sollama yapacağım abi. Evet. Devam. Evet abi, ilerliyoruz bakalım. Bu arada kokpitin içerisi gerçekten çok güzel. Özellikle o demirin yansımasını falan güneş vurduğu zaman çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Hani böyle mat bir şekilde değil. O metalin parlamasını çok güzel vermişler. Gerçekten çok güzel bir mod olmuş. Özellikle kamyon modu. Harita modu da keza öyle. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım. Ver gaz abi. Evet, şöyle bir sollamaya geçeceğim. Bu arada sinyal vereyim. Kokpit ışıklarını da, yani sinyal ışıklarını da görmüş olun. Evet, şöyle soldan geçeceğim. Biraz daha böyle uzun burunlu tırlara göre daha light bir yapısı var. Hmm, kullanımı biraz daha böyle hızlı ve güzel. Yani hızlanması falan gayet güzel arkadaşlar. Yalnız dönüşlerde çok dikkat edeceksiniz. Öyle hızlı dönüşler falan kesinlikle bu araca gelmiyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım abi. Abi soldan kaptıracağım. Yapıştır. Abi eski makasçılardan kim kaldı be kardeşim? Ver gazı. Evet. Evet, yol boyunca gidiyoruz. Güzel böyle uzun uzadıya yolları var. Özellikle bu haritanın. Bu anlamda çok güzel olmuş. Ve, e, dediğim gibi farklı şehirler ve daha çok uzun yolculuklar yapmak isteyen arkadaşlar için birebir arkadaşlar bu harita. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, şöyle bir soldan girelim. Modellemeleri de gerçekten çok profesyonelce yapılmış.
Yani tamamıyla oyun, yani S C S Software, e, deseydi ki biz harita çıkarttık oyuna, yeni bir harita D L C'si ve bu haritayı çıkarttık deselerdi, yani muhtemelen tamamıyla profesyonel bir iş olduğunu düşünecektik. E, bir fan modundan ziyade tamamıyla oyun geliştiricilerin hazırladığı bir, e, D L C olduğunu düşünecektik. O kadar kaliteli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım. Hop. Evet, geçtik abi. Evet, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz şimdi ise ne yapalım? Otobüs moduna geçelim mi? Geçelim abi. O zaman şöyle ben şey yapacağım. Şöyle sağa doğru hafiften kıracağım. Taklacı çekil oradan. Geçme beni, ezerim seni. Evet abi, ileride ne var ya? Bir dakika dur, oraya kadar bir gidelim. Böyle bir şeyler parıldıyor ama. Evet, sağda böyle abicim tarlalar, çiftlikler, bilmem neler. Bayağı bir güzel. Tam bir otoban hissiyatı yaratıyor. Hop, taklaya geleceğim. Bir dakika dur. Evet, yapıştır. Karşıda dağlar bel-, belirdi arkadaşlar. Şöyle ben sağa gireyim abi. Evet, şöyle otobanda sağa çekeceğiz ve ne yapacağız abi? Otobüs moduna sizlerle birlikte bir giriş yapacağız. Şimdi çekici galerileri demiyoruz. Bu arada bu Volvo galerisinde çıkıyor. Onu da hatırlatayım arkadaşlar. Hemen şöyle şirket yönetimi diyelim. Garaj yöneticisi. Gerçi biz bu işi iptal edecektik. Bir saniye, hemen şöyle işimizi ne yapalım? Tabii ki iptal edelim. Evet, otobüsü kullanabilmemiz için işi iptal etmemiz gerekiyor. Evet abi, şimdi şöyle şirket yönetimi, bu arada ben Mervan'ın save'inden oynuyordum biliyorsunuz. Hala kalmış abi orada. Şimdi araç yönetimi diyoruz. Mercedes-Benz. Abi bu aracı kullanalım mı? Bence kullanalım. Hadi bakalım. Evet, e, herhangi bir yolcu modu yüklemedim. Gerçi stabil çalışan yolcu modu varsa bildiğiniz bana yorumlarda belirtebilirsiniz. En azından, e, yolcu moduyla da oynamaya çalışırız otobüs modunu. Çünkü yolcu modu olmadan arkadaşlar yani başıboş bir şekilde geziyorsunuz. Hiçbir, e, şeyiniz olmuyor. Hmm, siz söyleyin. Bir göreviniz falan olmuyor. Tek başına gezmekte ne kadar mantıklı orası da tartışılır. Elbette güzel, stabil çalışan bir yolcu moduyla çok daha güzel olabilir. Evet. Hemen şöyle otobüsümüze bakalım. Bu arada ben bir skin yerleştirdim. Gördüğünüz gibi lüks Karadeniz otobüsünü kullanacağız. Otobüsümüzün dışarısı bu şekilde. Dışarısı ne abi? Dış görünümü <laughs> bu şekilde. Evet. Şöyle iç görünüme dilerseniz hemen bir geçelim bakalım. Çalıştır abi.
Evet, ışıklarımızı da yakalım. Evet, garajımız da kapandı abi. Hop lan ne iş? Birine mi çaktık? Evet. Biz abi iç panele bakalım derken birine geçirdik abi tamponu. Der taklacı der. Büyük otobüse yol ver. Büyük otobüse yol ver. Evet arkadaşlar. Şöyle bir çıkışımızı bir yapalım bakalım. Bu arada iç görüntüye geçeceğim. Ve keseceğim tıraşı, vereceğim gazı abi. Evet. Şöyle bir yapıştıralım bakalım. Ee, daha önceki incelediğim otobüs modlarından farklı olarak konsol görünümü gerçekten çok güzel görünüyor. Bu anlamda güzel bir işçilik çıkarttıklarını söyleyebilirim. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Ve bayağı da hızlı gidiyor arkadaşlar. Evet. Ver göze. Kornamız çalışıyor mu abi? Evet, tır kornası yani bildiğimiz Mercedes'in kornası abi. Evet şimdi. Evet, özellikle bu hmm, otobüs modunu yükledikten sonra benim trafik paketine yüklediğim ayrı bir otobüs modu var. Az önce bahsetmiştim. Onu da yüklediğimiz zaman e, üstüne bir de yolcu modu yüklediğimiz zaman tam böyle otobüsçü triplerine <laughs> girebiliriz. Gayet de güzel olur. Evet, şimdi sağ taraftan gidiş yok arkadaşlar. Şöyle sola doğru sinyalimizi verelim bakalım. Evet, lüks Karadeniz abi. Solda da parlament ve çakmağımız hop duruyor. Geçsene kardeşim hadi. Yardır. Evet, şöyle bir döneceğim ve yardıracağız arkadaşlar. Bu arada bu harita modu sadece oyuna yeni şehirler eklemekle kalmayıp oyunun içerisindeki şehirleri de e, tamamıyla düzenliyor. Birkaç farklı yenilik, işte doluluk, yani en azından yaşayan bir şehir görüntüsü çıkarıyor arkadaşlar. Yani bu anlamda da gayet güzel olmuş. Hemen şöyle bir devam edelim bakalım. Yapıştır. Bu otobüslerin en büyük sıkıntısı gişeden geçmiyor. Gerçi ben gişeyi denemedim ancak e, feribotu denemiştim. Feribotta hemen hemen otobüsün yani ortalarına doğru geldiğimiz zaman algılıyor. Muhtemelen gişeden geçmeyecek. Eğer bir gişe falan bulabilirsem sizlere onu da deneyeceğim. Gerçi bu modları sıcağı sıcağına sizlerle birlikte değerlendiriyoruz. Ben kurdum, çok fazla oynamadım işin açıkçası. Ve sizlerle birlikte değerlendiriyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım. Evet, yapıştır. Otobüs bayağı bir hızlı gidiyor. Hızlanması falan çok iyi. Yani muhtemelen e, dorsesiz bir e, çekici kullandığınızı düşünün. Hemen hemen aynı hızlanmaya sahip. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım.
Evet, çok fazla iç sesi de yok arkadaşlar. Hemen şu benzincide bir deneyelim isterseniz şu gişe olayını. Evet, şöyle sağa doğru bir sinyal vereceğim. Ve şöyle gireceğim abi. Şimdi burada anlayacağız abi olayı. Ben çünkü feribotta denemiştim. Şöyle bir bakalım. Hatta şöyle dışarıdan ben sizlere bir göstereyim bakayım. Şimdi abi gir bakayım. Evet. Nerede aldı? Yani ortalarına bayağı bir yakın. Ya muhtemelen gişeden geçmeyecektir ama denemekte fayda var. Eğer gişe falan bulabilirsek ben deneyeceğim. Oğlum hemen arkamıza yanaştın öyle. Dur bir dakika. Burada bir gişe muhabbeti deniyoruz ya. Aldın mı boruyu? <laughs> Evet, şimdi gel geri abi. Şöyle içeriden bir kullanalım bakalım. Tersime geldi abi. Evet. Şöyle sola doğru bir gireceğim. Evet abi, şuradan şöyle bir dönüş alalım. Ancak otobüsün tabii ki modellenmesi gayet güzel. Ayrıca bu skinleri falan değiştirebiliyorsunuz. Yani Varan, ne bileyim, Kamil Koç skinleri falan var. Ee, yani istediğiniz farklı bir skin'i, e, oyuna ekleyebiliyorsunuz. Yani aracın üzerine ekleyebiliyorsunuz daha doğrusu. Benim gördüğüm birkaç farklı, e, skin vardı Simülasyon Türk'te arkadaşlar. Dilerseniz oradan indirebilirsiniz. Gerçi ben sizlere linklerini atacağım modların. Videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, şöyle bir devam edelim. Hop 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 hop. Bir dakika. Evet, şöyle bir döneceğiz. Şuradan bir geçelim abi. Evet, gişe falan var mı oğlum? Nereye geçiyorsun? Sinyal yok, bir şey yok. Anasını satayım. Biz kasabız da sen bizden kasapsın <laughs> yalnız ha. Oo, tek şeride mi düşüyor burada? Ne iş? Evet, aynen. Evet arkadaşlar, güzel bir manzara eşliğinde ilerliyoruz. Yani normalde bu kısımda oyunun orijinal, e, haritasında yok diye biliyorum. Çünkü daha önce hiç geçmedim abi böyle bir yerden. Hatta şöyle haritamıza hemen bir bakalım. Neredeyiz? Evet, tam şu kısımdayız. Yani oyunun orijinal, e, bölümleri muhtemelen tabii burada vardı. E, ve bu kısımdan ben daha önce hiç geçmemiştim arkadaşlar.
İlk defa görüyorum. Gayet de güzel olmuş. Varsa da ben bilmiyorum yani. Evet, e, ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. E, modlar gerçekten çok güzel. Yani birkaç eksileri dışında özellikle kamyon modunun dorsesi biraz daha yüksek. E, şey pardon, şasisi biraz daha yüksek. Dorseleri almakta zorlanıyoruz. E, otobüs modunun da muhtemelen gişelerden geçmeyeceğini düşünüyorum. Eğer geçerse videonun altında yorumda özellikle belirtirim. Hani geçti veya geçmedi diye. Ancak geçeceğini pek sanmıyorum. Çünkü otobüsün ortalarına doğru, e, anca algılıyor. Muhtemelen gişede problem olacaktır bu. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.